Silgisini, ciğerinin veremini, böbreğinin taşını, omzundaki başını, gözündeki yaşını, alnındaki kaşını, sevdiceklerini hepsini tek tek kondiklesinler mi?
Kondiklesinler! Ben kimseye Ali Özdemir'e karısının nafakasını veremiyormuş dedirtmem.
Abicim yalnız burada ayda 1500 lira diyor. Senin yanında var mı o kadar para?
Ama Ali Özdemir'e karısının nafakasının tamamını veremiyormuş dedirtirim. Onda bir sıkıntı yok.
Amerika'yla nasıl muhatap olduk arkadaş ya?
Amerika'ya ayar verdiler. Helal olsun. Hadlerini bildirdik. Sakit huzur. You are motherfuckers. Oh yeah. Oh.
Aradım ya 155.
155.
Ha 155.
Kardeşim bizi niye aradınız? Önce itfaiye niye aramıyorsunuz?
Haklısınız amirim. Bu aralar polisle çok görüşüyorum zaten. Bilseydim aramazdım. Amirim sorması ayıp. Bu itfaiyenin numarası kaç diye.
Ben Eda'yla öpüşeyim.
Aa, hayatta öptürmem.
Niye öptürmüyorsun?
Eğer sen Eda ile öpüşürsen ben de Hilmi abiyle öpüşürüm. Ne?
Abi demeseydim bari ya.
Ne?
Lan burada nafaka olarak aylık 1500 lira yazıyor.
Ne? 1500 lira mı? Abi 1500 lira ne gözünü seveyim. Ben sana 1000 lira vereyim siz geri evlenin lan. Böyle adalet mi olur? Yazık günah be.
Yolun açık olsun.
Ulan dayanamıyorum yine ittiğimi yapıyorum.
Besle kargayı soksun dalgayı. Kusura bakma ama cuk oturdu.
Take this onion, keep it, don't bite, sikerim tahtanı. I can break your bones. Okay? It's mean, kırarım kemiklerini.
Ne diyor lan?
Ya, Eğilim kasını soruyor, şuraya yazıvereyim dur.
Bu bir soygundur. Şuna bak. Millette ayakta kalacak takat kalmamış. Sürünüyor be herkes.
Yanıyoruz. Hemen gelin.
Yanıyoruz deyince biz de başka bir şey anladık ayol.
Pardon bacım, sizi de buraya kadar yorduk. Öyle paras pandıras gelmişsiniz. Dolmuş full mü? Ya. Şerif manyağı şu an bildiğin kahveyi yakıyor. Metin koş!
Ya ne ya? Lan! Ne bilmiş bu adam ya?
Adam psikopat beyler. Herkes şarj aletini aldı mı?
Öyle ceza davalarına bakmıyorum. Ama anlatamıyorum ki.
Yahu boşanma da bir nevi cezalandırma değil mi? Ben Ali'den boşanarak onu cezalandırmış olmuyor muyum?
<laughs> Güzel laf soktu karı.
Eşhedü enne ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed'e abdulü ve Resulullah.
Nerede cenaze?
Ya arkadaş bir kişi de itfaiyenin numarasını bilmiyor mu ya?
Tamam ya hatırladım tamam.
Şimdi sen karışmıyorsun. Bu defa ben arıyorum.
Tamam söylüyorum ara.
Kafayı yemiş gibi ya.
Aşk adamı vurur Yusuf'u. Döner döner vurur. Vuruldukça dönersin, döndükçe vurulursun.
Bu da kuşçu olmuş aman abi.
Kim bu ruh hastası ya?
Sabaha kadar uyuyamam.
Ne kadar çakmışlar oğlum?
12 TL.
5 dolar.
2.8 euro. Ne diyorsun lan?
Euro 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 euro.
Şansım yüzde kaç sizce?
Ben ne bileyim oğlum.
%1 bile desem fantazi yapmış olurum. Bir keresinde garson bahşiş dedi diye hakaret davası açtım. Ne diyorsun lan sen it dedim ben de ona. Bu arada beyefendiden oğluma çok seri geçiş yaptınız helal.
Eyvallah.
Göt.
Oğlum demir dile geldi lan. Sana benzemekten utandı, demir dile geldi ha. <laughs> Adı ne lan bunun? Çok tatlı bir şeymiş bu. Gel lan Gundik. Gel buraya. Çok tatlı lan bu. Adı ne? Oğlum.
Ben şu dişi bir halledeyim de senin ızdırabını dindireyim.
Senin ızdırabını dindireyim lafı normalde kavga çıkartır. Ama ben ilk defa dişçiye geliyorum, jargonu değişikmiş. Dindirin o zaman.
Aç.
Meğerse atari makinesinde takılıyormuş peder.
Bir daha söyle.
Seviyorum.
Sevmek, sevilmek güzel şeylerdir Metin'im.
Sildi git abi, Sezai abi. Yürü git. Uğraşma benimle.
Bir dakika ya, bir dakika. Sen beni gerçekten vurduracak mıydın? He? Reisin böyle etkileri var mı? Ben ne reis olacağım o zaman?
Arkadaşlar bizim çok...
Artık bambaşka bir insanım. Bambaşka. Duyduklarımdan yola çıkarak söylüyorum. İnsan isterse hayatta her şeyi başarır. Her şeyi.
Evet, her şeyi.
Ha? Bana mı dedin?
Yok.
Anlatayım babacığım hemen. Tek jetonla Hagar'da oyun bitirmiştim. Bütün atari salonu beni alkışlamıştı. Acayip bir andı.
Bunlar evlat değil. Viral kondom reklamı. Mahallenin bilinçaltına nüfus planlaması önemlidir mesajı veriyorlar resmen ya.
Lan! Ne oldu abi? Köprünün demirlerine kafam sıkıştı Metin, çıkmıyorlar.
No! God, please no! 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 No!
Senin Allah!
İyi tutayım be kirvem. Kızın yakınısın sen. Numaranı versene ya, kızı paslaşırız.
Ne?
Kısa mesajlaşırız.
Emrah bu benim kartım müsait olduğunda bir arada görüşelim. Bu lan burası?
Metin ne yapıyorsun? Dur ya. Metin dur.
Yolun ortasına park etmişsiniz arabayı. Otopark mı? Haydi.
Tamam ben geliyorum. Siz takılın.
Kitle amına kodumun kapısını gelmesin bir daha mal. Ha, gelsin.
Orada çeviriyorsun bıçağı hayvan.
O öyle olmaz. Lütfen yol açar mısın? Şimdi önce bıçağı içeri sokup yukarı aşağı yapıp seri geri çekmek lazım.
Duvardaki paslı çiviyi söküyor sanki pezevenk. Çekil.
Abilerim, abilerim gözünüzü seveyim kıymayın bana. Hayır kız arkadaşım arabada olmasa o zaman işte ağzımı suratımı sikin. Ama racona ters abi.
Ulan! Tekrar et!
Namussuz.
Çık şimdi. Senin ağzını sikeyim.
Acı olunca vücuttaki diğer acıyı duymazmışsın. Krampları falan hep öyle geçirirler ha. Sana daha büyük bir acı gerek.
Ulan bundan daha büyük acı mı olur? Yatırıp ırzıma geçmeniz lazım.
Koştura koştura gidiyor milletin acurunu ellemeye. Bize de 2 saniyesini ayırmıyor. İlla beni yatırın, zorla dövün diyor.
O nasıl bir dövme şekli ya öyle?
Götürürüz. Sizin anneniz elden düşmüş. Siz kadını ne zaman öpüp başınıza koyacaksınız dedi. Bize küstü Feyyza.
Ağır konuşmuş ama.
Benim o zamana kadar babamdan duyduğum en afilli söz al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın cümlesiydi. O da tezahürat zaten.
Neden benim? Ne yaptın? Halledebildin mi sen? Dur bir öpeyim bakayım.
Oğuzhan öpebildim mi dedin? He? Salak.
Bakıyorum amma uzattınız ya. Bakayım. Tarıyorum şu anda. Evet. Bu bir kadın. Ananız bir kadın. Şaşırdım değil mi? Tıp çok ilerledi. Yaşlı bir kadın. Öyle değil mi?
Tartıştığın zaman barışmak için hediye mi alırsın?
Yok, evden kaçarım ben. Gel lan eve dana. Dövmeyeceğim ben seni yapana kadar dizlerim titredi diye mesaj atar dönerim eve.
Metin'e Metin'i hop. Feyza'ya Feyyaz'ı hop. Ali'ye de Ali'yi getirme görevini verdim.
Ebe.
Sana da bu.
Çok acemice. Evladım Tahsin Bey'e bakmıştık biz.
Amca seni ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı. Çalsana kapıyı. <laughs> Senin tipini sikeyim ben.
Şimdi başlayabiliriz. İlgi duyduğunuz kadının sahip olup olmadığını merak ettiğiniz bir özelliğini söyler misiniz?
Pembe nüfus cüzdanı.
Buyurun, teşekkür ederim.
Datoliti neye ekleyeceksiniz?
Metin.
Abi şunu alırsak.
Taşak mı geçiyorsun oğlum sen benimle?
Estağfurullah abi, elimi sürmem.
Bir kuryeliğimiz eksikti amına koyayım.
Bana mı? İcra celbimi, arama emrimi kim göndermiş?
İçmiyor zaten. Kalanları dönüşümlü aramızda kullanıyoruz. Televizyonda kendini dağ bayıra salıp çişini içen adamın hayatını şehrin göbeğinde yaşıyoruz sayende. Cesaret amına koyayım, cesaret.
Yürü git yürü. Bak bilmiyorum deme, çakarım ağzına bir tane. Bilmeyen adamın yapacağı işler değil bunlar. Lan yürü git lan yürü. Lan sen TDK'ya da mı itlik yapıyorsun? İtlik mi yapıyorsun lan sen TDK'ya? Yürü.
Amına kodumun evi dökülüyor lan. Adam gibi bir baskın bile yapamıyorsun.
Ulan bu yaşta çocuğa nasılsın dersin. O da sana cevap olarak teşekkür ederim efendim siz nasılsınız der. Bizimkine geçen bir arkadaşım nasılsın dedi. Taşaklarım ağrıyor dedi lan kadına.
Vay terbiyesiz çocuk. Vay.
Adamın içindeki kadına seslendim. Yumuşadı, dayaktan kurtuldum lan. İyiymiş bu. Çok güzelmiş. Anam benim anam.
Beni boş ver. Biraz da seni tanıyalım. Neden tesisatçılık?
Boru döşemeyi seviyorum be kanki. Ne yaparsın?
Ya intihar edemiyorum günah diye. Yoksa sokacağım şu makası böğrüme, o olacak. Ya sigaraya alkole başladım. Arabaları deli gibi süratli kullanıyorum. Tren raylarında yatıyorum. Öldürmeyen Allah öldürmüyor işte. Öldürmüyor. Koltuk altından başlayalım mı?
Hey! Lan küme düşmek üzeresin, hala şampiyonluk kovalayan takım kadar efor sarf ediyorsun. Vazgeçmeyecek bu adam. Osasuna azmi var adamda. Bitti o iş, bitti!
Gel, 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 gel. Hadi. Kedi mi lan o?
Yüz kızartıcı suç makinesi ya. Senin hesabını.
Efendim bir emriniz var mı?
Ne emri lan amına koyayım? Kendi çocuğuma mı sıktırayım?
Şikayet edeceğim sizi.
Beyefendi, 7 yıldır bu işteyim. Bir kişiye lan demedim. Ama şu anda size orospu çocuğu demek üzereyim. O eşeği getirdiniz beni.
Bir tane şekilli cümle söyleyeceğim diye girdiğim hallere bak ya. Bas. Sıra numarası alıp banka mı soyulur amına koyayım?
Şimdi ben birinizi döverken diğerleri de benim yarim gelişinden bellidir'i söyleyecek. Sadistçe mi? Evet. Sikimde mi? Hayır.
Siktirin gidin lan, sabahtan beri aynı çayı içip duruyorsunuz. 1 lira veriyorsunuz, bütün gün çay için. Al gel lan onu.
Kaçtı. Adam kaçtı. Adam kaçtı. Aa! Şimdi ya.
Kıymayın bana. Hayır kız arkadaşım arabada olmasa o zaman işte ağzımı suratımı sikin. Ama racona ters abi.
Ulan! Tekrar et!
Namussuz.
Çık şimdi.
Senin ağzını sikeyim.
Acı olunca vücuttaki diğer acıyı duymazmışsın. Krampları falan hep öyle geçirirler ha. Sana daha büyük bir acı gerek.
Ulan bundan daha büyük acı mı olur? Yatırıp ırzıma geçmeniz lazım.
Koştura koştura gidiyor milletin acurunu ellemeye. Bize de 2 saniyesini ayırmıyor. İlla beni yatırın zorla dövün diyor.
O nasıl bir dövme şekli ya öyle?
Götürürüz. Sizin anneniz elden düşmüş. Siz kadını ne zaman öpüp başınıza koyacaksınız dedi. Bize küstü Feyyza.
Ağır konuşmuş ama.
Benim o zamana kadar babamdan duyduğum en afilli söz al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın cümlesiydi. O da tezahürat zaten.
Neden benim? Ne yaptın? Halledebildin mi sen? Dur bir öpeyim bakayım.
Oğuzhan öpebildin mi dedin ki? He? Salak.
Bakıyorum amma uzattınız ya. Bakayım. Tarıyorum şu anda. Evet. Bu bir kadın. Ananız bir kadın. Şaşırdın değil mi? Tıp çok ilerledi. Yaşlı bir kadın. Öyle değil mi?
Tartıştığın zaman barışmak için hediye mi alırsın?
Yok, evden kaçarım ben. Gel lan eve dana. Dövmeyeceğim ben seni yapana kadar dizlerim titredi diye mesaj atar dönerim eve.
Metin'e Metin'i hop. Feyza'ya Feyyaz'ı hop. Ali'ye de Ali'yi getirme görevini verdim.
Ebe.
Sana da bu.
Çok acemice. Evladım Tahsin Bey'e bakmıştık biz.
Amca seni ben amına koyayım. Ödümü koparttın, elim ayağım birbirine dolaştı. Çalsana kapıyı. <laughs> Senin tipini sikeyim ben.
Şimdi başlayabiliriz. İlgi duyduğunuz kadının sahip olup olmadığını merak ettiğiniz bir özelliğini söyler misiniz?
Pembe nüfus cüzdanı.
Buyurun, teşekkür ederim.
Datoliti neye yükleyeceksiniz?
Metin.
Abi şunu alırsak.
Taşak mı geçiyorsun oğlum sen benimle?
Estağfurullah abi, elimi sürmem.
Bir kuryeliğimiz eksikti amına koyayım.
Bana mı? İcra celbimi, arama emrimi kim göndermiş?
İçmiyor zaten. Kalanları dönüşümlü aramızda kullanıyoruz. Televizyonda kendini dağ bayıra salıp çişini içen adamın hayatını şehrin göbeğinde yaşıyoruz sayende. Cesaret amına koyayım, cesaret.
Yürü git yürü. Bak bilmiyorum deme, çakarım ağzına bir tane. Bilmeyen adamın yapacağı işler değil bunlar. Lan yürü git lan yürü. Lan sen TDK'ya da mı itlik yapıyorsun? İtlik mi yapıyorsun lan sen TDK'ya? Yürü.
Amına kodumun evi dökülüyor lan. Adam gibi bir baskın bile yapamıyor.
İsterse hayatta her şeyi başarır. Her şeyi.
Evet, her şeyi.
Ha, bana mı dedin?
Yok.
Anlatayım babacığım hemen. Tek jetonla Hagar'da oyun bitirmiştim. Bütün atari salonu beni alkışlamıştı. Acayip bir andı.
Bunlar evlat değil. Viral kondom reklamı. Mahallenin bilinçaltına nüfus planlaması önemlidir mesajı veriyorlar resmen ya.
Lan!
Ne oldu abi?
Köprünün demirlerine kafam sıkıştı Metin, çıkmıyorlar.
No! God, please no! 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 No!
Senin Allah!
İyi tutayım Bekir ben. Kızın yakınısın sen. Numaranı versene ya, kızı paslaşırız.
Ne?
Kısa mesajlaşırız.
Emrah bu benim kartım müsait oldu da bir arada görüşelim. Bu lan burası?
Metin ne yapıyorsun? Dur ya. Metin dur.
Yolun ortasına park etmişsiniz arabayı. Otopark mı? Haydi.
Tamam ben geliyorum. Siz takılın.
Kitle amına kodumun kapısını gelmesin bir daha mal. Ha gelsin.
Da çeviriyorsun bıçağı hayvan.
O öyle olmaz. Lütfen yol açar mısın? Şimdi önce bıçağı içeri sokup yukarı aşağı yapıp seri geri çekmek lazım.
Duvardaki paslı çiviyi söküyor sanki pezevenk. Çekil.
Abilerim, abilerim gözünüzü seveyim kıymayın bana. Hayır kız arkadaşım arabada olmasa o zaman işte ağzımı suratımı sikin. Ama racona ters abi.
Ulan! Tekrar et!
Namussuz.
Çık şimdi. Senin ağzını sikeyim.
Acı olunca vücuttaki diğer acıyı duymazmışsın. Krampları falan hep öyle geçirirler ha. Sana daha büyük bir acı gerek.
Ulan bundan daha büyük acı mı olur? Yatırıp ırzıma geçmeniz lazım.
Koştura koştura gidiyor milletin acurunu ellemeye. Bize de 2 saniyesini ayırmıyor. İlla beni yatırın zorla dövün diyor.
O nasıl bir dövme şekli ya öyle?
Götürürüz. Sizin anneniz elden düşmüş. Siz kadını ne zaman öpüp başınıza koyacaksınız dedi. Bize küstü Feyyza.
Ağır konuşmuş ama.
Benim o zamana kadar babamdan duyduğum en afilli söz al bunu alamaz mısın? Sen ne biçim delikanlısın cümlesiydi. O da tezahürat zaten.
Neden benim? Ne yaptın? Halledebildin mi sen? Dur bir öpeyim bakayım.
Oğuzhan öpebildin mi dedin ki? He? Salak.
Bakıyorum amma uzattınız ya. Bakayım. Tarıyorum şu anda. Evet. Bu bir kadın. Ananız bir kadın. Şaşırdın değil mi? Tıp çok ilerledi. Yaşlı bir kadın. Öyle değil mi?
Tartıştığın zaman barışmak için hediye mi alırsın?
Yok, evden kaçarım ben. Gel lan eve dana. Dövmeyeceğim ben seni yapana kadar dizlerim titredi diye mesaj atar dönerim eve.
Metin'e Metin'i hop. Feyza'ya Feyyaz'ı hop. Ali'ye de Ali.
Bacım sizi de buraya kadar yorduk. Öyle paras pandıras gelmişsiniz. Dolmuş full mü? Ya. Şerif manyağı şu an bildiğin kahveyi yakıyor. Metin koş!
Ya ne ya? Lan! Delirmiş bu adam ya.
Adam psikopat beyler. Herkes şarj aletini aldı mı?
Öyle ceza davalarına bakmıyorum. Ama anlatamıyorum ki.
Yahu boşanma da bir nevi cezalandırma değil mi? Ben Ali'den boşanarak onu cezalandırmış olmuyor muyum?
<laughs> Güzel laf soktu karı.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammed'e abdulü ve Resulullah.
Nerede cenaze?
Ya arkadaş bir kişi de itfaiyenin numarasını bilmiyor mu ya?
Tamam ya hatırladım tamam.
Şimdi sen karışmıyorsun, bu defa ben arıyorum.
Tamam söylüyorum ara.
Kafayı yemiş gibi ya.
Aşk adamı vurur Yusuf'u. Döner döner vurur. Vuruldukça dönersin, döndükçe vurulursun.
Bu da kuşçu olmuş aman abi.
Kim bu ruh hastası ya?
Sabaha kadar uyuyamam.
Ne kadar çakmışlar oğlum?
12 TL.
5 dolar.
2.8 euro. Ne diyorsun lan?
Euro, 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 euro.
Şansım yüzde kaç sizce?
Ben ne bileyim oğlum.
%1 bile desem fantazi yapmış olurum. Bir keresinde garson bahşiş dedi diye hakaret davası açtım. Ne diyorsun lan sen it dedim ben de ona. Bu arada beyefendiden oğluma çok seri geçiş yaptınız, helal.
Eyvallah.
Oğlum demir dile geldi lan. Sana benzemekten utandı, demir dile geldi ha. <laughs> Adı ne lan bunun? Çok tatlı bir şeymiş bu. Gel lan Gundik. Gel buraya. Çok tatlı lan bu. Adı ne?
Ben şu dişi bir halledeyim de senin ızdırabını dindireyim.
Senin ızdırabını dindireyim lafı normalde kavga çıkartır. Ama ben ilk defa dişçiye geliyorum, jargonu değişikmiş. Dindirin o zaman.
Aç.
Meğerse atari makinesinde takılıyormuş peder.
Bir daha söyle.
Seviyorum.
Sevmek, sevilmek güzel şeylerdir Metin'im.
Sildi git abi, Sezai abi. Yürü git. Uğraşma benimle.
Bir dakika ya, bir dakika. Sen beni gerçekten vurduracak mıydın? He? Reisin böyle etkileri var mı? Ben ne reis olacağım o zaman?
Arkadaşlar bizim çok...
Artık bambaşka bir insanım. Bambaşka. Duyduklarımdan yola çıkarak söylüyorum. İnsan isterse hayatta her şeyi başarır. Her şeyi.
Evet, her şeyi.
Ha, bana mı dedin?
Yok.
Anlatayım babacığım hemen. Tek jetonla Hagar'da oyun bitirmiştim. Bütün atari salonu beni alkışlamıştı. Acayip bir andı.
Bunlar evlat değil. Viral kondom reklamı. Mahallenin bilinçaltına nüfus planlaması önemlidir mesajı veriyorlar resmen ya.
Lan!
Ne oldu abi?
Köprünün demirlerine kafam sıkıştı Metin, çıkmıyorlar.
No! God, please, no! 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 No!
Senin Allah!
İyi tutayım Bekir ben. Kızın yakınısın sen. Numaranı versene ya, kızı paslaşırız.
Ne?
Kısa mesajlaşırız.
Emrah bu benim kartım müsait olduğunda bir arada görüşelim. Bu lan burası?